Evet dostlar, herkese selamlar. Bu video Dacia Sandero Stepway incelemesi iki bin yirmi beş model. Dacia mı dersiniz, Renault mu dersiniz bilmiyorum. Birleştiler biliyorsunuz. Renault ve Dacia karışım güzel bir araba çıkartmışlar. Bu ablamın arabası gri renk. Benim arabam da haki yeşil. İkisi de sıfır kilometre, daha bugün teslim aldık. İçinde yeğenim. <laughs> Dostlar, arabayı yeni aldım. İlk izlenim, daha yüz kilometre kadar kullandım. İlk izlenimimi size aktaracağım. Ne hissettim, nasıl bir araba, alınır mı? Ben de sizin gibi normal bir insanım. Normal arabaları kullandım. Tabii iyi derecede çeşitli arabalar kullandım denebilir. Bugün size arabanın özellikleri ve hissettiklerimden birazcık bahsedeceğim. Arabanın içi gördüğünüz gibi oldukça kullanışlı. Hira, bin istersen arabaya dayıcım. <laughs>
Merhaba.
Arabanın görünüşünü şu şekilde çekeyim yandan. Arabada opsiyonlu olarak çelik jant alabiliyorsunuz dostlar. Eğer çelik jant tercih etmezseniz benim gibi bu gördüğünüz jantlar gelecek. Bunlar kapak. Şöyle arkasını size göstereyim. Bu da diğer rengi. Ablamın arabası hemen plakalığını yaptırmış gördüğünüz gibi.
Çok güzel. İçinde koku da var gene simli. Çok tatlı. Süslü püslü. Gözlük kamera.
Bu da diğeri, aynısı zaten gördüğünüz gibi. Sunrooflu model. Yukarıda sunrooflu. Bu arada açılış sesini duydunuz mu bilmiyorum.
Duymuştur belki.
Şöyle bagajını da size göstereceğim. İçinde bir tane valizim var. Büyük boy bir valizim var. Tamamen doldurmadı. Yanında, önünde ve arkasında aslında boşluklar var. Gayet büyük bir bagajı var. İşinizi çok çok göreceğini düşünüyorum. Aynı zamanda bu koltuklar da yatıyor. İsterseniz bu koltuğu tek başına veya isterseniz bu iki koltuğu yatırıp veya isterseniz hepsini birlikte yatırıp bagajınızı bol bol kullanabiliyorsunuz.
Çok güzel. Anahtarı da şu şekilde.
Dostlar, kapıda gerçekten güzel bir kumaşla kaplamışlar. Buralarda da güzel bir plastik var. Bu kontrol kısmından zaten bunları biliyorsunuz. Yan aynaları kontrol etme. Bunlar cam açıp kapatma biliyorsunuz. Sadece şoför tarafında tek seferde indirip tek seferde kaldırdığınız zaman otomatik açma kapama devreye giriyor. Öndeki yolcu koltuğunda ve arkadaki yolcu koltuklarında tamamen manuel, yani basılı tutmanız lazım. Gayet yeterli kapı gözleri var. Şimdi nereden direksiyonu kaldırabiliyorsun?
Şuradan.
<laughs> Evet, oradan direksiyonu ayarlayabiliyoruz. Burası gördüğünüz gibi kalorifer.
Buraya koku da takabilirsiniz. Biz taktık.
Güzel detaylar da var. Dostlar, burada gördüğünüz şerit takip sistemi. Burada farları ayarlayabiliyorsunuz. Bu da Gizem yeğenim, diğer yeğenim. Dayıcım, sen de istersen sunroof'u göster izleyenlerimize.
Yani günün ışığından yararlanabilirsiniz veya gözünüzü rahatsız ediyorsa bununla kapatabilirsiniz.
Düğmesine bas dayıcım, aç onu. Düğmesi nerede onu da gösterelim. Sunroof'un düğmesi. El, elektronik, elektronik el freni gibi.
El freninin altında. Evet.
Basılı tuttuğunuz zaman açılıyor. İsterseniz ortada kapatabiliyorsunuz, isterseniz tam kapatabiliyorsunuz.
Yani mesela şu şekilde.
Tam kapat.
Kapa bas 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 bas. Bakın gördüğünüz gibi yukarı kalktı biraz da. Dostlar sunroof yukarıdan kalkmıyor. Sadece tamamen açılıyor ya da tamamen kapalıyor ya da bu şekilde boşluk bırakabilirsiniz. Ama sunroof'un arka kısmı yukarı doğru kalkmıyor. Tamam dayıcım. Teşekkür ederiz sizlere. <laughs> Göstergesini size göstereyim. Arabanın dokusu gerçekten çok güzel. Şu şekilde dokunayım, belki hissedersiniz. Şöyle orta konsola geldiğim zaman yine iki tane kalorifer görüyorsunuz. Çok güzel bakır detaylar eklemişler. Tuşları tek tek anlatmama gerek yok biliyorsunuz. Burada aracı ekonomik moda alabiliyorsunuz. Ekonomik moda aldığınız zaman çekişi bayağı bir düşüyor. Ama tabii ki de yakıt bayağı bir tasarruflu oluyor. Tekrardan kontağı açalım. Kontağı açmak için bir kere basıyorum. Bu şekilde beni selamlıyor. Çalıştırmadan aktif olmuyor büyük ihtimal. Gerçekten kaliteli dokunma hissiyatıyla yapmışlar. Belki anlayabilirsiniz. Kapı açma sesini de duydunuz biraz önce.
Evet.
<laughs> Dostlar burada gördüğünüz gibi bir tane T F C giriş mi diyorlar buna? iPhone başlığı gibi. Tabi ucu değil. Adaptöre taktığımız başlığı gibi bir başlık buraya koymuşlar. Burada bir çakmaklık girişi var. Şurada da bir U S B girişi var. Buraya telefonunuzu koyabiliyorsunuz. Bunları direkt bayiden hediye veriyorlar. Şöyle bir arabayı çalıştırayım. Çalışma sesini de duyalım. Frene bastım. Selamlama sesini de umarım duymuşsunuzdur. Güzel bir ekran koymuşlar. Gayet de akıcı. Bluetooth'a bağlanabiliyorsunuz. Bluetooth'tan istediğiniz gibi istediğinizi çalabiliyorsunuz. Buradan kapatıp açıp tekrardan Bluetooth bağlantısı akışkan güzel bir sistem yapmışlar. Arabayı stop etmek için tekrardan frene basıyorum. Arabayı stop ediyor. Aç dayıcım, torpidoyu da gösterelim. Güzel kullanışlı, güzel. Elini sok bakalım.
Bu şekilde.
Evet, gayet büyük. Manuel bir el frenimiz var. Buradan sunroof'u kontrol edebiliyoruz. Bu şekilde bir sürücü kol dayama. Şu şekilde kumaşı da hissedebilirsiniz. Aha, dikkat et.
Dayı buraya dokundun mu ses?
Dokun bakalım. Güzel bir kumaş değil mi? Üstüne de dokun.
Evet, bayağı tırtıklı. Burası da böyle bayağı sert bir deri gibi bir şey.
Sert plastik ama gerçekten kaliteli plastik.
Evet.
Gördüğünüz gibi gayet büyük, geniş bir koltuğu var. Arkadaki yolcular. Ben koltuğumu geride kullanmayı çok seviyorum ve arkayı yatırmayı çok seviyorum. Ona rağmen burada hani ayağınızı gayet koyabileceğiniz bir yer var. Bakın ben gayet rahat kullanmayı çok seviyorum. Gördüğünüz gibi koltuğum bayağı bir geride olmasına rağmen yeğenimin de boyu oldukça uzun, yani küçük olduğuna bakmayın. Gördüğünüz gibi gayet dizlerinde yerleri de kaldı. Başı da çok rahat, oldukça rahat.
Gayet güzel.
Bu fiyatlara alabileceğiniz gerçekten güzel bir S U V, Jeep araba, taksi. Bugün bir arabayı seksen dört kilometre kadar kullandım. İstanbul'da gezdim. Bazı videolarda plastiklerden trim sesi geldiğinden bahsediyorlar. Kesinlikle böyle bir şey yok. Araba gerçekten çok memnunum. Garip sesler kesinlikle duymadım. Sıfır ve güzel bir araba aldığımın farkındayım. Motorun gücünden bahsetmem gerekirse motoru evet bir sıfırlık bir motor ama turbo ile gerçekten çok güzel bir desteklemişler.
Hani bir üç, bir dört turbosuz bir motor olarak düşünebilirsiniz. Gayet bastığınız zaman giden yeterli bir gücü var. Ekonomik ve sport modu var arabanın. Sport modda gayet biraz önce dediğim gibi bir üç, bir dört turbosuz bir motor gibi düşünebilirsiniz. Ekonomik modu açtığınız zaman o zaman bir sıfır bir motor gibi düşünebilirsiniz. Ama kesinlikle gayet işinizi görecek hız olarak bir araba. Benim gibi hırçın insanlara da birazcık sakin olmayı öğretecek bir araba. Tabii ki de güzel bir performans beklemeyin ama işinizi görecek kesinlikle bir performansı olduğunu, motor gücü olduğunu da söyleyebilirim. Koltuğu yukarı aşağı ileri geri ayarlayabiliyorsunuz. Tabii manuel olarak ayarlayabiliyorsunuz. Motoru ilk defa video ile birlikte açıyorum. Biraz karışık gibi görünen aslında oldukça basit bir motoru var. Kapatalım kaputumuzu. Kalbi temiz olan bütün insanlara çok daha iyileri nasip olsun. Ben çok çalıştım, hak ettiğimi düşünüyorum. Yurt dışından ablamı görmeye geldim. Ablamlar bu arabayı satın aldılar ve beni gaza getirdiler. Bana dediler ki sen çok fazla para harcıyorsun. Gel araba alalım, bütün paranı oraya öde. Bütün sınırdaki bütün paramla bir araba aldım. Dediğim gibi daha iyileri size nasip olsun gerçekten. Mutluyum araba aldığım için. Ödeyebileceğime de inanıyorum. Cesaret ettim. Evrenin, Allah'ın artık neye inanıyorsanız cesaretimi takdir edeceğinden, bana bol bol göndereceğinden hiçbir şüphem yok. Birazcık cesaretli olmanızı öneririm dostlar. Yoksa başka türlü Türkiye'de bir şey sahibi olmak çok zor. Alınmış alınmıştır kafasıyla bunu ödemeye odaklanacağız. Ondan sonra da önümüze bakacağız. Araba güzel, kısa, net, güzel bir açıklama videosu, deneyim videosu olsun. Yeğenlerimle de güzel bir anı bırakmış olayım. Aynı zamanda benim için de güzel bir anı. Benim ilk sıfır arabam. Aslında çok arabam oldu. Bu yaklaşık beşinci arabam ama kendi paramla sıfır olarak ilk aldığım araba diyebilirim. Son kez bir kere yeğenim size arabanın etrafını göstersin. Buradaki öndeki duruşunu gerçekten çok seviyorum. Bu kaputtaki kaslı detaylardan herkes bahsetmiş. Ben de bahsedeyim ve far görünümleri gerçekten çok güzel. Arabada isterseniz çelik jant opsiyonu alabilirsiniz ama biz onları almadık. Belki kendimiz seçip istediğimiz jantları alabiliriz. Bunu isterseniz balık sırtı denilen o küçük antenden alabilirsiniz. Ama onu da isterseniz manuel olarak kendiniz yapabilirsiniz. Biz açıkçası fazla beklememek için jant ve anten istemedik. Eğer jant ve anten isteseydik bir hafta daha beklememiz gerekiyordu arabayı almak için. Öyle bir vaktimiz yok açıkçası. Son olarak size bu şekilde kumandayı da göstereyim. Kumandanın önü bu şekilde, arkası bu şekilde bir Dacia logosu var ve arabadan uzaklaştığınız zaman kendisi arabayı kilitliyor ve arabaya yakınlaştığınız zaman arabayı kendisi otomatik olarak açıyor. Bu şekilde güzel bir sistem yapmışlar. Dediğim gibi kısa, net, güzel bir inceleme ve deneyim videosu olsun. Bakın kilitledi gördüğünüz gibi. Arabada çok güzel selamlama sesleri de yapmışlar. Araba kilitlendiği zaman, araba açıldığı zaman, arabanın içine oturduğun zaman çok güzel selamlama sesleri de yapmışlar. Ben beğendim. Bu fiyata alınabilecek güzel, keyifli bir araba. İzlediğim bütün videolarda arabada trim sesi var demişler. Yani iç aksamdaki plastiklerden ses geliyor demişler. Kesinlikle böyle bir şey yok. Yani bu fiyata nasıl bir performans bekliyorsunuz onu da anlamış değilim. Gayet keyifli, güzel, alan herkese hayırlı olsun. Bu videoyu izleyen vücutçu takipçilerim, beni sadece severek izleyen dostlarım var. Onlara da Allah'ım kalbinize göre versin. Mücadelenizin karşınıza alacağınızdan şüpheniz olmasın. Mücadele aynı zamanda birazcık cesaret dostlar. Bunu unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.